Arkadaşlar şimdi de biz çizgi film karakterlerine geldik.
Evet, bugün çizgi film karakterlerini gezeceğiz. İlk önce süper kahramanlarımız.
Aa, burada da var.
Evet.
Lan
Şey miymiş, ıslak mıymış?
Evet.
Ah, örümcek adam. Sen de onun gibi bir poz ver bakayım. Onun gibi poz ver hadi. Aynısı gibi durmayı dene. Nasıl? Öyle mi duruyor? Eline iyi bak. Ha. Evet. Şimdi bir de şey gibi dur. Hulk gibi. Oo. O da nasıl bakıyor Talha?
Şimdi
Batman. Nasıl durmuş?
duramam ben de. Benim pelerinim yok.
<laughs> Elini öyle yap sen de.
Hayır, benim pelerinim yok.
Tamam, Joker gibi dur.
Varsa.
<laughs> Joker'den korktun mu? <laughs> Joker de evet. Tipine bak ama çok tatlı bir şeye benziyor. <laughs> Aa, bunlar neydi? Obelix, Asterix miydi bunlar? Evet, şu Obelix Talha bak. Elinde et var bak, et yiyor Talha bu. Bunun adı Obelix.
Şişko.
Evet, obur olduğu için Obelix demişler buna. Gördün mü? <laughs>
Baba bana ver, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hadi gidelim. Diğerlerine bakalım. Aa, Taş Devri var. Tabii sen biliyor musun, hiç izledin mi Taş Devri'ni? İzlemedin değil mi? Benim çocukluğumun çizgi filmi onlar. Bak. Bak.
Dino Talha, Dino var ya.
Dino var ya bak, bunların köpeklerinin adı Dino. Dinozor köpeklerin adı. Bak gir bir bahçeye.
Aa, burada da var.
Bak bahçeye bir gir. <clears throat> Neydi bunların adı? Biri Belma.
Hatırlamam.
Biri neydi? Unuttum diğerini. Bak gel. Bak bunun adı Fred Çakmaktaş. Talha. Bunun adı Çakmaktaş. Onun adı Barney miydi? Evet. Bak şu çocuğun adı Bam Bam. Elinde yeşil sopa olan. Onun adı Bam Bam. İşte bu da Dino.
Baba şurada.
Evet, o da evleri onların.
İçeri gireyim mi?
Giremezsin içine, öyle yapmışlar. Bir bak bakayım içinde ne varmış ama. Dur ben de şuradan çekeyim içini, gel. Şu taraftan çekeyim. Talha.
Böyle ev mi olur?
Eskiden hani o mağaralar vardı ya Talha, gitmiştik.
Evet.
Ha işte bak, bu insanlar o mağaralarda yaşıyormuş böyle.
Aa, İçine gireyim mi?
Ya. Hayır, girme. Yasak. Öyle diyorlar. Gel bak bebeklere.
Aa, Daffy Duck.
Evet. Daffy Duck değil o. Neydi o?
Woody.
Goody miydi?
Woody.
Woody. Ha, Woody. Evet.
Ağaç kakan Woody.
Çok hızlı koşuyordu o. Öyle hatırlıyorum. Talha.
Nasıl geldi?
Oraya girme sen de. Çiçekler var orada.
Değeceğim ama.
Aa bak Talha, eşek.
Kırmızı başlıklı.
Evet. Kırmızı başlıklı kız.
Şey.
Burayı nasıl gezebiliriz? Şöyle gidelim. Talha o kırılır, hayır. Yani ayakları yere sabittir ya, kırılabilir belki, düşebilir.
Ben göreyim. Aa, ev var. İçine bak.
Aha gel, içinde şey var. Bak bakalım bilecek misin ne var?
Ne yapıyor?
Evet.
Ne?
Pinokyo.
Aa, Pinokyo ve şey usta. Ne ustaydı?
Onun babasının adı neydi?
Unuttum onu.
Geppetto muydu?
Ha evet evet. Bak. Gördün mü?
Hı hı. Kapıyı çalsam açarlar mı?
Çal bakalım açacaklar mı kapıyı? Kapısı da yok. <laughs> Açmıyorlar mı? Bence onlar bizden farklı dünyada yaşıyorlar. Olabilir mi?
Aa, bir daha ev.
Aa, onun içinde de bir şey var. Aa, Pamuk Prenses o da. Ve kötü cadı. Ona elma veriyor bak Pamuk Prenses. O elmayı yiyince uyuyor. Bunun 7 cüceleri de var biliyor musun?
Burada burada gel.
Bak gel burada cüceler.
Evet, şurada.
Ama bak çocuklar kitap okuyor.
Bak Talha bu tarafta yedi cüceleri.
Aa, sihirler.
Talha bak 7 cücelere. Evet, Pamuk Prenses.
Cüceler.
Arka tarafında devam ediyor. Şirinlerin köyünü bulduk. Aa, ne kadar küçük şirinler. Ah, biri uyuyor bak Talha. Bunlar ne biliyor musun? Hadi bir say bakayım adını. Bak o yatan uykucu. O yatan var ya bak yatakta yatıyor. O değil, o değil, önündeki onun. Evet o uykucu. Şu aşçı. O mu aşçı, şu mu aşçı?
Var.
Dur bakalım. Bu neymiş? Ha bu şey. Marangoz sopası mı var? Ha bu güçlü.
Suçlu.
Talha bu güçlü. Bu aşçı. Şu uykucu.
Hayır, bu da bilgi.
Gözlüklü olması lazım Bilgin biraz daha. Bilgin orada gözlüklü bak. Ha Şirine ve Şirin Baba. Bu da. Aa, bu.
Hayır, Şirin baba.
Hayır o Şirin Dede. Bu. Bu Şirin Dede.
Şapşal.
Şakacı. Bak şakacı. Gördün mü?
Dinamit.
Evet elinde dinamit var.
Şey, elde dinamit var.
Ha bak bu Bilgin.
Gel canım bebeğim. Baba çıkardım.
Hayır hayır bu. Heh. Evet evleri de nasıl? Talha. Şirinlerin köyünü bulduk. Gargamel nerede ki? Aa Gargamel orada, gel gel. Gargamel'i bulduk. Saklanmış oraya, şirinleri yakalayacak Gargamel.
Aa, Gargamel'i gördün mü Talha? Bu şirinleri yakalamak istiyor Gargamel.
Korktu.
Neden? Evet, Gargamel kötü ama korkmamıza gerek yok. Çizgi film. Değil mi çünkü? Gerçek değil yani. Ha bak, o da Azman.
Bak Azman da
Kedisinin adı. Talha. Sen buraya saklanıyorsun değil mi? Merhaba dostum.
Bakayım ben ne
Senin kadar anca. Hadi gidelim. Şirinler, şirinlere söyle Gargamel geliyor.
Şirinler, Gargamel geliyor. Kaçın.
Tamam kaçalım. Hadi kaçalım.
Sen de kaç.
<laughs> O yatıyor, o uykucu. Bak Keloğlan var. Annesi de burada. Gel şuradan dolanalım mı bence? Gel.
Aa, ıspanak. Ben de ıspanak yiyeceğim.
Hani ıspanak?
Ispanak. Orada ıspanak var. Ben buraya gidiyorum.
Keloğlan. Oraya girme. Orada çiçekler var ya, belki ezilebilir. Bu da annesi herhalde, oğlunu gönderiyor.
Baba.
Neydi? Yogi miydi? Ayı Yogi. O değil miydi bu? Ayı Yogi, evet.
Evet. Böyle kalkıyor.
Evet.
Kazanı doğru.
Kazan doğurmuş mu?
Bir de içine bakın.
Aa, Nasrettin Hoca. <laughs> Bu ne biliyor musun Talha? Kazan doğurmuş şeyi. Bak iki tane kazan var.
Kapıyı çalıyor.
Hadi gidelim. Çal bakalım kapıyı. Aa, Hacivat ve Karagöz. Sen bunu biliyor musun?
Aha.
Bunlar hep birbiriyle şakalaşıyorlar Talha.
Senin sakalını keseyim. Senin de keseyim.
Evlerine baksana, evleri.
İçeride biri var mı?
Bak bakalım var mıymış biri.
Burada yok.
Hiç kimse yok mu içeride?
Burada da yok.
İçeride hiç kimse yok, evet.
Aa baba.
Efendim, aa, gel bakalım, burada da bir köy evi var. Gel gel.
Bak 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 baba. Bak baba.
Onlar kimmiş ki? Hansel'le Gretel olabilir mi bu?
Onlar şurada oturuyor.
He? Değil mi bu?
Talha gel de oradan geçme oğlum gel.
İçeri gir.
Aa bak. Bu da çikolata ev, biliyor musun Talha bu ev? Hikayede öyle geçiyor bak, çikolata. Evin.
Çok güzel. Ben orada dursam çok güzeldim.
Evet.
Çikolata.
Hikayenin adı da Hansel ile Gretel. Aa Talha, bunlar kim? Pengu. Neşeli Ayaklar. Aa şey neydi bu? Madagaskar. İzlemiştik yani.
Hı? Maymuş.
Evet evet, Madagaskar.
Maymuş.
Gel bakalım.
Hadi geç. Bunlar kim biliyor musun Talha? Bunlar da Türk sinemasının en ünlü oyuncuları. İnek Şaban vardı ya o. Tamam mı? Bak bunlar da onlar.
Oğlum gelir misin?
Ya. Hadi gel şunlara bakalım bir de. Aa bak burada bir de kale yapmışlar. Şirek, Şirek.
Hayır, orası istemiyorum.
Evet onun adı Şirek. Yeşil dev. Talha.
Rapunzel'in oraya gidelim arkadaşlar.
Rapunzel. Aa evet.
Rapunzel'in.
Hadi gidelim. Bize saçını atsın. Biz de çıkalım yukarıya. Değil mi? Kalesine tırmanalım.
Yüzmek yasak diyor.
Evet. Çünkü onlar süs havuzu. Yüzme havuzu değil. Talha Rapunzel'i kurtarmalısın.
Nasıl kurtarayım?
İşte o saçı var ya.
Saçını kestim. Bak.
Hayır saçını aşağı atmalı. Sen de ondan tırmanıp çıkacaksın.
Tamam. Hadi.
Atmıyor mu?
Nazar mı olur ona?
He?
Hayalet gibi.
Evet Casper. Komik hayalet.
Ne gibi?
Gir bakalım.
Ya sen de gir.
Gir gir, ben buradayım hadi. Ben buradan bakayım sana. Ha?
Hey canavar.
Hey. Casper. Talha geldi.
Bebek. Pis canavar.
<laughs> Talha bak bu buz devri. Mamut. Onun adı, o hayvanın adı. Buz devrine bakalım. Aa bak bak Talha. Gördün mü? Şöyle gidelim öyle gelelim. Hadi gel. Geç bakalım. Geç önden bize tanıt göster.
Ay.
Ne oldu?
Sinek.
İşte bu Temel Reis değil mi şu? Evet bence bu. Evet Temel Reis bak Talha. Ispanak yiyor gördün mü?
Evet bana.
Elindeki ıspanak bak.
Ağzında ne var?
He?
Ağzında.
Pipo. Bak bu da kaba sakal.
He.
Safinaz'ı kaçırıyor. Öndeki de Safinaz. Ya.
Aa, Alaaddin var, sihirli lambası.
Hani?
Bak orada.
Yedi cüceler.
Ha, gördün mü yedi cüceleri?
Ana.
Arkanda.
Aa,
<laughs> Tiger. <laughs>
Biz geri en başa döndük.
Evet. Yok, bu tarafı diğer taraf.
Arkadaşlar içinde bir şey daha var.
Ne o?
Saklanıyor.
Dedektif mi?
Dedektif, dedektif o. Ya. Diğeri neymiş bir gidelim. Aa, Mickey Mouse var orada.
Hani bakayım.
Orada değil, bak orada. Mickey değil mi o?
Aa, içinde kurt.
Büyük annenin yerine geçen kurt.
Evet.
Talha orada bak kimler vardı. Bak. Karşıda kimler var?
Ama Mickey değil ki.
<laughs> Bak bak. Mickey değil mi? Mickey öndeki işte.
Ama şuradaki Mickey değil şunlar.
Donald
Değil, Donald Duck işte bu.
Hayır, onlar Donald değil.
Ne ya? Aa, içeride Sylvester var. İçeride mi o Sylvester? Evet.
Tweety.
Tweety, Tweety, Sylvester. Kedinin adı da Sylvester'dı değil mi? Evet.
Kuş yok ama.
He?
Kuş yok.
Kuş elinde işte.
Hayır, kuş kuş.
E tamam, elindeki kuş işte, yakalamış onu kafesten.
Hani? Evet, tamam, şu kafes vardı ya.
Ha evet.
Orada bir tane daha kuş vardı.
Bak.
Kül kedisi.
Ay.
Gördün mü?
Arkadaşlar bakın Mickey.
Şunun adı neydi Talha? Goofy miydi?
Hayır. Mickey'nin yanındaki.
Hayır, şuradaki ya.
Hey şahsalarla Goofy.
Goofy'nin köpeğinin adı neydi?
Arkadaşlar bakın Goofy.
Evet. Talha'nın en çok sevdiği çizgi film değil mi? Ha, Mickey, öteki neydi?
Mini.
Mini. Ha, o da Mini. Evet, çok güzellermiş. Çok tatlılar.
Burada da bir sürü.
Evet, hep çizgi film karakterinin evleri.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Bay bay.